Sayı sistemleri konusuna test çözerek devam ediyoruz. Birinci sorumuz, birden sekize kadar olan rakamlar her rakamın sayısal değeri kadar tekrarlanıp sırasıyla soldan sağa doğru yan yana yazılarak yazılmış. birden bir tane, ikiden iki tane, üçten üç tane, sekizden sekiz tane demek istiyor, yazmışız. Sayısı elde ediyor. Bu sayının kaç basamaklı olduğunu bulacağız. Şimdi burada bir tane basamak var. Birden bir tane var. Bir basamak burada var artı. İkilerden iki tane var. İki basamak burada var. Basamakları sayıyorum. Üçten üç tane var. Demek ki dörtten dört tane, beşten beş tane, sekizden de sekiz tane. İşte basamaklarımız bunlar. birden sekize kadar sayılar toplamı. sekiz çarpı dokuz bölü iki, otuz altı, otuz altı olarak bulacağız. yetmiş iki bölü ikiden cevap otuz altı. D seçeneği olacak. Gayet kolay bir soru aslında bu. İkinci soruyla devam ediyoruz. A B C üç basamaklı, A B iki basamaklı sayılar olarak verilmiş. A da eklenmiş bunlara, üç yüz yetmiş dokuzmuş bu toplamın eşiti. Olduğuna göre A B toplamını bulacağız. Çözümleme yapıyorduk biz. Çözümleyelim şimdi. Burada birler, onlar, yüzler. yüz tane A var. Birler, onlar, on tane A var. Bir tane A var. yüz, on bir tane A'mız var. A'yı yazdık. yüz on bir tane A. Artı. Şurada bir tane B var. on tane de B burada var. on bir B var. Artı. Bir tane de C'miz var. Eşittir üç yüz yetmiş dokuz. Ben şimdi bunlara rakam değerleri vererek A B C'ye eşitliği sağlamaya çalışacağım. Burası üç olmalı. üç yüz otuz üç yaptı. üç yüz otuz üçü buradan atacağım. üç yüz otuz üçü buradan atarsak üç yüz otuz üç oldu şurası. Çıkarırsak burası ne olur? altı, kırk altı oldu. Şimdi kırk altıyı sağlamam lazım. Şunu dört seçsem B'yi kırk dört oldu. kırk dörde iki gerekli kırk altıya varmak için. Demek ki A'yı üç bulmuştum. Daha doğrusu seçtim. B'yi dört, C'yi de iki olarak seçtim. A B toplamını soruyordu bana. A B toplamı üç, dört daha cevap yedi, D seçeneği olacak. İkinci sorumuz da bu şekilde çözülecek. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. üç basamaklı A B sayısının, A B C sayısının birler ve yüzler basamağındaki rakamlar yer değiştirdiğinde sayı yüz doksan sekiz büyüyormuş. A eksi C'yi bulacağız. Sayımız A B C. Tamam. Birler ve yüzler değişecek. Birler, C ve A değişecek. Değişti. C, B, A. Aradaki fark yüz doksan sekizmiş. Bize söylediği budur. Değiştirdim ve büyüklük sırası büyük eksi küçük, aradaki fark yüz doksan sekiz. Açıyorum ben şimdi. Şu birler, onlar, yüzler. yüz tane C var. Bir tane C var burada. yüz C'den çıkarıyorum bir C'yi, doksan dokuz C kalır. Devam ediyorum. on B'den on B'yi çıkarıyorum, gitti. bir A'dan yüz A'yı çıkarıyorum. Eksi doksan dokuz A eşittir yüz doksan sekiz. Burayı doksan dokuz parantezine alıyorum. C eksi A eşittir yüz doksan sekiz.
Şurası iki olacak yani. iki kere doksan dokuz yüz doksan sekiz yapar. C eksi A iki. E, C eksi A iki ise A eksi C de eksi ikidir. Onun eksi katıdır. Cevap B seçeneği olacak. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. İki tanesi elliden büyük, birbirinden farklı beş pozitif tam sayının toplamı yüz yirmi dörtmüş. Bu sayıların en büyüğünü en çok kaç diye sormuşuz. O zaman biz beş sayıyı, beş sayıyı A bir, A iki, A üç, A dört ve A beş diye yazalım. yüz yirmi dörtmüş. İki tanesi elliden büyük. En büyüğünü en çok yapacaksam diğerlerini mümkün olduğunca küçük seçeyim. E, pozitif tam sayı dedi. E, birden başlar. bir, iki, üç ve birbirinden farklı dedi. En küçük üç taneyi böyle seçeyim. Şimdi bu iki tanesini elliden büyük yapacağım. elliden büyük yapacağım ama e, bir tanesini en büyük yapacağım için bunu elli bir seçmem lazım ki şu A beş denilen sayımız, en büyük sayımız en çok haliyle karşımıza çıksın. Bir daha söylüyoruz. Pozitif tam sayı dedi bunlara. O zaman iki tanesi de elliden büyük dedi. bir, iki, üç seçerim. üç tane küçüğümüzü. E, elliden büyük olacak şekilde bunları seçmek demek birini elli bir seçip diğerini de en çoğunun kaç olacağını bulmak demek oluyor. Zaten şurası altıdır. altı. elli bir de burada var. elli yedi. elli yedi artı A beş. yüz yirmi dört. Sorumuz buraya kadar geldi. Buradan da A beşi bulmak mümkün. Yani elli yediyi şuradan çıkaracağım. elli yediyi buradan çıkaracağım. A beşi bulmuş olacağım. on dörtten yedi çıktı. yedi, on bir, altmış yedi. Yani aranan A beş sayısı C seçeneğinde altmış yedi olarak bulunmuş olacak. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz. A sayısı küçük A B bir, üç basamaklı sayısı şeklinde verilmiş. Şu altı basamaklı sayımız olan bu altı basamaklı sayıyı A cinsinden yazmamız istenmiş. Biz şimdi buraya basamaklarını sayalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yani ben bunu, şu sayıyı yüz binler basamağına kadar varsa yüz bin artı yüz bin artı A B on diye yazarım. yüz bin on üzeri beştir. Artı yüz bini on üzeri beş olarak yazabilirim. beş tane sıfır olduğu için. A B onu da on çarpı A B bir diye yazarım. Mesela iki yüz yetmişi yirmi yedi çarpı on yazdığım gibi A B biri buradan ayırmış olurum. Bunu büyük A olarak verdi. Yani şurada yakaladım onu. Büyük A. Demek ki on üzeri beş artı on tane büyük A. on üzeri beş artı on tane büyük A. Nerede var bu? Cevap D seçeneği olacak. Ayarlama yaptık. Soruyu öyle çözdük.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. A B C üç basamaklı bir doğal sayıymış. C eşittir iki B olarak verilmiş. Kaç farklı A B C sayısı yazılabileceği sorulmuş. Ben şimdi A B C sayılarını yazabilmem için A B C sayılarını yazabilmem için şuraya değerleri vermem lazım. B sıfır iken C de sıfır. Demek ki sayımızın bir tanesi A sıfır sıfır. Tamam, şöyle ayıralım. Şimdi B'ye bir versem C iki, yani A bir iki. İkinci durumumuz bu. iki versek dört, yani A iki dört. üç versek altı, iki katı oluyor çünkü C. üç altı. Ve burada bitecek şimdi niye? dört versem sekiz, A dört, sekizli bitecek. Çünkü ben B yerine beş versem C on olur. Bu rakam değil, buradan çözüm yok. Şimdi geldik buraya. Bizim aradığımız sayı kalıpları, üç basamaklı sayı kalıplarımız beş durumda karşımıza çıktı. Ben şimdi şuradaki A yerine kaç tane sayı yazabilirsem o kadar sayı var demek ki. A yerine birden dokuza kadar dokuz tane sayı yazabilirim. sıfır olmaz A, burada dokuz durum var. Bu bir. Aynı şey burada da var. dokuz tane A değeri yazabilirim. Rakamları farklı demediği için üç ve altıyı eleme, dört ve sekizi eleme diye bir şeyimiz yok. Burada da dokuz tane var. Burada da dokuz tane var. Etti bize otuz altı. E burası yok mu? E burası da var tabii ki. Burada da dokuz tane sayı var. sıfır hariç dokuz tane rakam yazabiliyoruz. beş kere yapacağız biz bunu. beş kere dokuz, kırk beş. kırk beş tane A B C üç basamaklı sayısı yazabiliyormuşuz. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Bu soru ÖSYM'nin e, özellikle son yıllarda sormuş olduğu soru tipine benzer bir soru. Neredeyse aynısı diyebiliriz. X Y iki basamaklı sayısının sağına iki yazıldığında, sağına iki yazıldığında elde edilen üç basamaklı sayı soluna iki yazıldığında, soluna iki yazıldığında elde edilen üç basamaklı sayıdan yüz doksan sekiz fazla. Aradaki fark yüz doksan sekiz. İşte soruyu okurken çözüm kalıbını da yazdık. Bir daha söylüyorum. X Y iki basamak sayısının sağına iki yazdığımda, soluna iki yazıldığında elde edilen sayıdan birincisi diğerinden yüz doksan sekiz fazla. Açacağız biz bunu. Şimdi birler, onlar, yüzler. yüz tane x var burada. on tane x var. yüzden çıkarıyorum onu. doksan x. on y'den bir y çıkarıyorum. dokuz y. ikiden çıkarıyorum iki yüzü. Eksi yüz doksan sekiz. Eşittir yüz doksan sekiz. Yani doksan x artı dokuz y eşittir, eşittir iki tane yüz doksan sekiz. yüz doksan sekizin bir tanesi eksiydi, öbür tarafı artı geçti. iki tane yüz doksan sekiz. Bunu çarpmamak, böyle bırakmak daha güzel olur. dokuza bölüyorum. dokuza bölüyorum. Şunu da dokuza bölsem yüz doksan sekiz dokuza bölünür. Nasıl bölünür? Direkt de görülebilir. Şöyle de bölebiliriz. Üşenmeden iki kere dokuz. on sekiz. iki kere dokuz, on sekiz, yirmi iki olduğu gözükebilir. Yani iki çarpı yirmi iki, iki çarpı yirmi iki, kırk dört. E bu zaten iki basamaklı X Y sayısıdır. X Y sayısıdır kırk dört.
Demek ki söz konusu sayımız X, Y sayısı kırk dört. kırk dört yani dört ile dördün toplamını sordu bize cevap sekiz, E seçeneği. A B iki basamaklı bir sayı olarak verilmiş. C de doğal sayıymış. Şu çarpım yüz on dört, bu çarpım iki yüz altmış altı. A B C'yi bulmamız isteniyor. Şimdi ortalıkta hiçbir veri yok sanki ama var da yok. Nasıl oluyor? Şunun içerisinde iki sayının çarpımı var. A B ile A'nın çarpımı var. Bunun da içerisinde A B ile C'nin çarpımı var. Yani yüz on dördün ve iki yüz altmış altının içinde uygun bir iki basamaklı A B çarpanı arayacağım. yüz on dördü ben iki çarpı elli yedi yazabilirim. Hatta iki çarpı üç çarpı on dokuz yazabilirim. yüz on dört şöyle dursun. yüz on dört burada dursun. iki yüz altmış altıyı alıyorum. iki çarpı yüz otuz üç yazabilirim. Şimdi buradan uyanmak lazım. Burada on dokuz çarpanı varsa burada da aramak lazım. on dokuz çarpanı yüz on dördün içinde geliyorsa burada da sanki gelmesi lazım ki çözülebilsin. O zaman hemen yüz otuz üçün içinde on dokuz çarpanını arıyorum. Kaç kere var? yedi kere var herhalde. yedi kere dokuz altmış üç, altı var. yedi kere bir yedi, altı daha yüz otuz üç. Tamam. Yani biz iki yüz altmış altıyı da iki çarpı yedi çarpı on dokuz yazdık. Şimdi on dokuz seçsem A B'ye altı olur A. E bu on dokuz, bu altı. Burada A bir, burada altı olmaz. Demek ki on dokuz seçemem. O zaman şöyle seçebilirim. iki kere on dokuz, iki kere on dokuz var. Yani şuraya geleyim. yüz on dördü ve iki yüz altmış altıyı şöyle yazabiliyorum. iki kere on dokuz, otuz sekiz. üç kere otuz sekiz. Efendim iki kere on dokuz, otuz sekizde yedi de var. yedi kere otuz sekiz. Şimdi ben bunları A B çarpı A yazmıştım. Yani A çarpı A B'ye uydu işte bu. Şurayı da C çarpı A B yazmıştım. C çarpı A B'ye uydu. Yani A'mız üç. Burada da üç. B sekiz. Çok güzel. A üç. B sekiz. Gerçekten A üç. B sekiz. C'miz de yedi. C'miz de yedi. yedi. Topluyorum ben bunları. Şurası on yapar. on sekiz yapar. Cevap C seçeneği. Karışık kuruşuk bir çözüm yapmışız gibi gözükse de neyin nereden geldiğini izah etmeye çalıştık. onuncu soruyla devam ediyoruz. A B C beş tabanında üç basamaklı bir sayıdır. A'yı bir artırmışız. B'yi üç azaltmışız. C'yi de iki artırmışız. Buna göre bu A B C beş tabanındaki sayısının değeri on tabanında kaç artar dermiş. Şimdi aslında bu beş üzeri sıfırlar basamağı. Şu beş üzeri birler basamağı. Şu beş üzeri ikiler basamağı. Bunların basamak değerlerini yazdım. Ha, A'yı bir arttırmak demek yirmi beş kere bir, yirmi beş artmak demek. Bu bir. Efendim B'yi üç azaltmak demek üç kere beş, on beş azalmak demek. Şu iki. İşte soru bitiyor. C'yi iki arttırıyorum. iki kere bir, iki arttırmak demek. İşte bu kadar. Şu balon için aldığımız üç tane sayının toplamı kadar değişim olacak. Şuradan bir on artış var şu ikisinden. iki de buradan artıyor. on iki artık cevap D seçeneği olacak. Soruyu da böylece çözmüş olduk. Geldik on birinci soruyla gene bir taban aritmetiği sorusu. B tane sıfır varmış. beş sayı tabanıymış. Bunun eşiti beş üzeri on dört olduğuna göre A artı B nedir? Biz şimdi burada B tane sıfır varsa bu beş üzeri sıfırlar basamağı. beş üzeri birler, beş üzeri ikiler, beş üzeri B eksi birde biter bu. Çünkü sıfırdan B eksi bire kadar B tane basamak vardır. Bir daha söylüyorum. beş üzeri sıfırlar basamağı, beş üzeri birler, beş üzeri ikiler, beş üzeri B eksi ikiler, beş üzeri B eksi birler. Demek ki bu tam B'inci basamak.
Yani.
Yazalım. A çarpı beş üzeri B, beş üzeri on dört şeklinde olacak. Yani şuradaki, şuradaki basamakların sayısı beşe göre beş üzeri sıfır, beş üzeri bir, beş üzeri iki, beş üzeri b eksi bire geldiği zaman burada tam b tane basamak var. Şurayı kastettik, burayı kastettik. Tam A'ıncı olan yer beş üzeri B'incidir. İşte onu da yazdık. Az önceki yanlıştı, bu doğrusu. Dolayısıyla buradan B'yi on dört, A'yı da bir seçince bu eşitlik sağlanıyor. İkisinin toplamı da on beş oluyor. Cevap D seçeneği olmuş oluyor. Böyle bir ayarlama yapmak gerekiyor. Geldik on ikinci soruya. beş tabanındaki yazılışını bulacağız. Bu sayı büyük bir sayı. Şunları açarsak, toparlarsak sonra bir daha beşlik tabana geçeceğiz. Fakat burası beşlik tabanda. Burası da beşlik tabanda. otuz ikiyi beşlik tabanda yazıyorum. otuz ikiyi yirmi beş, beş, iki yazıyorum. Şimdi ben bu sayıyı şuraya alsam üç çarpı beş üzeri dört artı iki çarpı beşin küpü artı yirmi beş yerine yirmi beş yerine yirmi beş yerine şunu yazabilirim. bir çarpı beşin karesi artı yirmi beş yazdım. beş yerine bir çarpı beş üzeri bir. Hepsini beşe göre düzenliyorum. iki çarpı beş üzeri sıfır eşittir. İşte şimdi beş tabanında bir sayı yazıyorum demek. Şurada üç var, iki var, bir, bir, iki. Bütün beşin kuvvetlerini yakaladım. Nereden? beş üzeri dörtten beş üzeri sıfıra kadar. üç, iki, üç, iki, bir, bir, iki, bir, bir, iki. İşte şunun açılışıdır bu. Dolayısıyla otuz iki bin yüz on ikidir aradığımız sayı. otuz iki bin yüz on iki nerede var? E seçeneğinde var. Cevabımız E olacak. Devam ediyoruz. on üçüncü soruya geldik. Yeni bir taban aritmetiği sorusu. beş ve B sayı tabanıymış. Bu eşitlikten hareketle A artı B toplamı bulunacak. Ben ilk önce bu, bunları açıp çözmeden önce taban içerideki sayılardan büyük olacaktı. beş zaten dörtten büyük. beş A'dan da büyük olacak. Yani A beşten küçük olacak bir başka ifadeyle. Bu bir.
Bunu cebimize attık, geldik buraya. B sayısı üçten de ikiden de büyük olacak. E, üçten büyük olunca zaten ikiden büyük olmuş oluyor. Bu şartları yazdıktan sonra bu açılımı yapıyorum. Burası beş üzeri sıfırlar basamağı. Burası beş üzeri birler basamağı. Burası B üzeri sıfırlar, B üzeri birler basamağı. O zaman ben bunu açarsam beş kere A, dört kere bir, dört eşittir. Açtım burayı. Burayı da açıyorum. iki kere B artı üç. Devam ediyoruz. üçü buraya atıyorum. iki B eksi beş A'ya geliyorum. Şu eşitlik soruyu çözdürecek. Ama nasıl? Bu şartlarla. A yerine ben dört verebilirim. Acaba buraya dört versem. dört kere beş yirmi. Eksi yirmi artı yirmi geçer. yirmi bir ikiye bölünmez. dört veremem. Bu gitti. Geldim üçe. üç kere beş on beş. Buraya geldi on altı. on altı iki kere sekizden gelir. Demek ki bu sekiz iken bu üç oluyormuş. sekiz iken üç oluyormuş. Uyuyor mu bu şartlara? sekiz üç uyuyor. sekiz üç topla gel. üç sekiz cevap on bir A seçeneği olmuş oluyor. Bu şartlara dikkat etmek gerekiyor. on dördüncü soruyla devam ediyoruz. İlk defa böyle bir soru çözüyoruz. Ders anlatırken buraya değinmemiştik ama şimdi değinelim. Bir soru da olsa değinelim. Şu sayıyı beşlik tabana geçireceğiz. yetmiş beş beşlik tabanda yazılabilir. yetmiş beşi üç kere beşin karesi yazabiliriz. Tamam, bunu kurtardık. sekiz bölü yirmi beşi şöyle yapmamız gerekiyor. beş bölü yirmi beş, üç bölü yirmi beş yazsak. Efendim üç kere beşin karesi. bir bölü beş, üç bölü yirmi beş. Ne yapmaya çalışıyorum ben? Beşlik sistemde, tabanda yazmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. İşte bitti şimdi. beş üzeri iki. Şurası bir çarpı beş üzeri eksi bir. Şurası üç çarpı beş üzeri eksi iki. İşte biz şimdi sayıyı yazdık. Biz bunu beşlik tabana geçirmiş oluyoruz şimdi. Nasıl geçiriyoruz? beşin karesi var. Var üç. beş üzeri birli bir şey yok. Var aslında arada sıfır çarpı beş üzeri bir var. Yani o sıfır. beş üzeri sıfırlı bir şey yok. Aslında o da arada var. Artı sıfır çarpı beş üzeri sıfır. Yani sıfır var demek istiyorum. Devam ediyorum. Yani beşin karesi, beşin birinci, beşin sıfırıncı. Şimdi beşin eksi birinci kuvveti virgül bir ve üç var. bir ve üç var. Yani üç yüz tam üç yüz virgül on üç diye okunur bu. beş tabanında cevap E seçeneği olur. Böyle rasyonel bir ifadeyi istenilen tabana çevireceksek şu istenilen tabanın bir benzeri burada varsa yirmi beş var burada. Burada beşi, yirmi beşi, yüz yirmi beşi veya biri yakalayacağız. Yakaladık nitekim. Yaptığımız iş bu. Geldik on beşinci ve son sorumuza. Kaç tanesi çifttir? Ne yapıyorduk biz? Tabanlara bakıyorduk. Tabanlar çiftse Sadece birler basamağı bize yeterliydi. Tabanlar çiftse dört ve altı çift. Birler basamağı bir tek olduğu için bu sayı tek. Şu sayımız tek. Bu bir. altı çift sayı güzel tabanımız. iki çift sayı, o zaman bu sayı çift. Bir tek bir çift oldu. Eğer tabanımız tek sayı ise içerideki rakamları topluyorduk. Bir daha tekrar etmiş oluyoruz bu bilgiyi burada. İçerideki rakamları topluyorum. bir, iki, üçü toplasam altı yapar. altı nedir? Çift. altı çift sayı, burası çift. Çift oldu. üçümüz tek, güzel. İçeriği topladık. beş yapar, iki, iki, bir. Tek sayı beş. Bu sayımız tek. Son olarak buradaki içeriği üç topladım üç, o da tek. Çift olarak bir bu var, bir de bu var. İki tane çift sayımız var. Cevap B seçeneği olarak bulunur.